If we are one grain of sand in the middle of the ocean, can you try to understand how our touch can cause explosions? Rise up. We're too great to be landed. Rise up. We're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold blood in my fists, we fire starters, starters. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise, rise.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nihayet 400 abone olduk. Dediğim gibi her 100 abonede bir çekiliş yapacaktım. Bu 400 abonenin çekilişi de bir kişinin hesabını dizeceğim. Özel teklifini çekeceğim. 8, 9, 10 liralık olan özel teklifleriniz varsa yorumda belirtin. Ona göre hesabınıza girip video çekip hesabınıza dizeceğim. Zaten çekilişe katılmak çok basit. Kanala abone oluyorsun, videoyu beğeniyorsun ve yoruma katıldım Instagram yazmadan kare ve Instagram ismini yazıyorsun. Bu kadar basit. Umarım hak eden birine çıkar. Herkese bol şans. Ve şimdiki bu videodan sonra yayınlayacağım oyun canlı yayından alınma. İyi seyirler şimdiden.
Bomba bölgelerini koru.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Tam oyunda kalsın şu anlık ya. Uzun iki.
Orada ne arıyorum? Korktum ya.
Seni arkaladılar. Mid kapı mı?
Yok abi.
Öldü.
Caminin orada.
Güzel. Evet. Kim bu ya? Antilope? Baba. At gibi koşuyor ya. Uzun koştu.
Abi ne yapıyor o ya?
Adam ses alıyor ses. Sen de bekledim gel dedin. Hiç cevap vermedin. Samet bir yerde dur Samet.
Abi duramıyorum ya, adam yok.
B mi duracaksın? Mid mi bakacaksın?
Ben B'deyim, tamam abi.
Tamam. Ben de mid değil. Bunlar yatalak yatar.
Abi yok mu şöyle kankan bir şey bir savaşacak biri, bu ne ya?
Şöyle yatıyorlar ya.
Bomba bölgelerini koru.
Kaçıyorlar maalesef. Tek mi yemedin?
Yemezler. Aynen. Gerçi 73 can var ya, ayağıma sıktı herhalde. Bir tane tünel ölü.
Aynen.
Yani.
Helal.
Bomba bölgelerini koru.
Yalnız bu iyi abi, kapıdan geçerken dikkatli geçmemiz lazım.
Kör oldum, yemin ederim kör oldum.
Tünel vardı ya abi.
Kısadan ses mi aldım?
Zula kazandı.
Güzel.
Adam görsem vuracağım da.
<laughs> Pit var.
Adam kısa yakın. Ah.
Bomba bölgelerini koru.
Oo çıktı.
2'den 2 bırakmış 63.
Kısa. B'deyim şu an. Aa, adam B'ye gelmiş.
Ya.
Ben de aynı öyle oldu biliyor musun? Bıçağı aldım elime.
Yatıyor ya, yatıyor ya.
Tam bıçağı atıyorum. Ah, canlar az ikisinde. Biri üstüne, biri B plan. İkisine de sıktım abi.
Aha.
Asa nasıl oldu mu?
Ölü.
Adam görüyorum, o da bıçakla yakalanıyorum ya.
Ne kadar komik.
Bu eldiven şeyden geldi ya. PUBG Mobile'da yayıncı olan bir tane mezarcı diye biri var. Onunla Zula anlaşma yapmış. Ondan geldi.
Kör oldum.
B'de boş.
Traktör arkası. Traktör arkası hala.
Ama oha ya!
Ama ha, yuh.
Oha!
<laughs>
Gelip de vurmazsın be. İnan ben ciddiye alarak oynamadım vurabilirim diye de.
O vallahi
Ulan dönerek vurması şaşırtıyor ya.
gösterme göster.
Plant.
Tamam bir dakika.
Bomba kuruldu.
Hayır.
Ya biliyordum var ya. Çünkü baktı gelmedim. B yapalım bence, B yakınsınız. B'nin canı az.
Uzun.
Ya site. B plant.
Ben şimdi giderim karşıma çıkar ha. Şimdi var ya böyle vurup fırlatacağım kulaklığı olacak ya. Abi hiç ses almıyorum, bu kadar kötü bir şey olamaz ya. İnan.
Stereo mu kullanıyorsun, 7.1 mi?
7.1.
Sesler mi acaba kısık sende?
Bozuk abi ya.
Senin burada ne işin var ya?
Daha demin bozuk bir şey oldu anlamadım.
İkinci kişi ya. Uzunu kendim açtım anasını satayım. Aleykümselam Buğra. Hoş geldin. Sarı olabilir mi acaba?
Oğlum nereden sıkıyorsun? Hepsi isabet etti bana ya.
Hı.
Abi bir tane bile ıskalamadı ya.
Sarı yokmuş.
Traktör arkası var.
Aynen.
Uzun da bizim adam var. Abi kimse bombayı kurmak gibi bir niyeti yok mu?
Bomba kuruldu. Zula kazandı.
Allah. Kimse bombayı kurulmuyor. Var mı böyle bir şey? Yakın gelecek mi acaba? Ölmen lazım kardeşim.
Erkek sen bak.
Site 7.
Oha adam bizim base dolaşmış ya.
Bizim base mi geliyor?
Aynen arkadan.
Hello, motherfucker.
Uzun abi, ikisi de uzun.
Bomba kuruldu.
Gördüm.
Yeter ulan yeter! Yeter! Bomba imha edildi.
Alperen.
Gladio kazandı.
Vardı abi, normalde tek atmıyor adam, ikiden bahsediyor. Ya oğlum.
Gitti. Bunlar
Kim o kadar ya.
bizim adamın da 11 canı var. Helal lan size. Oğlum dönsene be ya. Dedim döndü. Öldü.
Nereye elini aslan kuruyor abi.
400 abone de epin mi verim bilmiyorum, bakalım ya. Oyun oynuyor baba. Etmiyoruz ki zaten. Gangsta. Gangasta pardon. Yakın. Biliyordum var ya.
Abi sıkıyorum ölmüyor bu adam ya.
Double door canaz. Gelsin ya, zaten küfür etmiyoruz.
Bomba kuruldu.
Bak verecekler eli bak. <laughs> Son anda.
Zula kazandı.
<laughs> Yoksa veriyordu var ya. Yemedi. B boş, B boş, boş, halen boş, halen boş, halen boş.
B'ye döndüm abi.
Ben burada yatacağım anasını satayım.
Ama
Gitti. Zaman oyna, zaman oyna. Helal lan sana.
aldım eli.
Aldı valla. Biliyordum var ya, harbi biliyordum.
Nereye kaçsın ne? Nereye kaçsın?
Kaçma, nereye gidecek o?
Uzun cenaz. Verecekler gibi bir his var içimde. Dedim. Dedim. Biliyordum. Bak. Bak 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 bak. Bak ismini yazıyor, bak bak bak. Şuraya nasıl bomba atacağız?
Yedi.
Şuradan mı atalım?
Ya oğlum siktir git, atmayalım. Söveceğim şimdi ama ya. Yakın.
Çatlamış olabilir mi?
Zannetmem abi. O
Kör oldum. Kör oldum. Ya bu. Gel girelim birlikte.
orada abi gördüm.
Kısaya gitti abi. Arka geldi, arka geldi.
Bir dakika.
Bir tane mid. Bir tane de mid vardı abi.
<laughs> Şuna bak. Bug'da kaldı.
Bomba kuruldu.
Eyvallah.
Maçı kazandın.
Ne dedi lan onlar? <laughs>
Look in my eyes, I'm on the rise, rise.